Herkese merhaba. Huaraz diye bir şehirdeyiz. Huaraz diye yazılıyor. Lima'nın kuzeyi, Peru'nun da kuzeyi. Burada 69 gölü var. Şimdi ona gideceğiz. Sabahın 4'ü uyandık. Biz bir araç alacak şimdi. Yavaş yavaş anlatırım. Hadi. Hava buz gibi. 3000 derece, 3000 metre yükseklik. Donuyoruz. Dışarısı daha soğuk. Burası kaldığımız yer. Gecelik 8 dolar. Bir yatak var sadece. Araç da bu. Sabahın 5'i böyle yolcuları topluyorlar. Teker teker. Sonra gidiyoruz. 3 saat yolumuz var bu araçla. And dağlarına. Şimdi araçları birleştirdiler. Herkesi bununla götürüyorlar. Daha büyük bir otobüs. Rehber anlatıyor. Yarım saate başlıyoruz. Abimiz parayı topluyor. Yerliler 15 sol veriyor, yani 4 dolar. Yabancılar 30, yani 30 verdi kişi başı. O da 7,5 dolar falan yapıyor. Abi topluyor böyle. Parka giriş parası diye geçiyor. Günaydın. İlk durağımız böyle bir yere getirdiler. Kahvaltı yapın diyorlar. Ama tabii size bağlı. Yapmaya da biliyorsunuz. Fiyatları göstereyim. Ekmek mekmek ve 1 dolar, her şey 1 dolar. 4 dolar Amerika kahvaltısı.
Fiyat normal.
Güzel. Kahvaltı 4 dolar aslında yapılır ama biz böyle bayağı bir şey getirdik. Böyle bir yer bulamayız diye. Söylemedi bize kimse. Biz de bunları yiyek diyoruz.
Daha iyi.
Ekmek arası salam, kaşar, yumurta. Ton balığı falan var. 2 çay söyleriz, burada bunları yeriz. Yarım saat buradaymışız. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Yumurtalı sandviç süper.
İki hem iki.
Biz bitirdik, karnımızı doyurduk. Peru'nun son lokması. İnsanlar daha yeni yeni böyle oturdu, sipariş veriyor. Bu da kendi ekmeğinizi getirmenizin faydası. Yazıyor turistlere 30 diye. Böyle adam parayı topluca verecek. Geçip gideceğiz sonra.
Buenos días, señores. Tengo hoja de coca, caramelo de coca, caramelito de limón,
Yükseklik için.
caramelo de coca, hoja de coca.
Bu arada farklı dil konuşuyorlar. Quechua, İnka dili diye geçiyor. Burada.
Famosa laguna de Chinancocha, de 3.850 metros sobre el nivel del mar. Esta laguna tiene una profundidad de 28 metros.
Çinan Koças diye bir göl burası yol üstünde. Bir tane ablamız bisikletle gelmiş, burada mola veriyor tek başına. Helal olsun be. Gölde böyle burası. Arkası bulutlu.
So special color 아니야?
Yeah, blue.
çok güzel. Nothing change.
Bulutlar daha yeni oradan çıkıyor. Arkası da dağ.
Su nombre de esta laguna es Orconcocha. La primera laguna se llama Chinancocha Orconcocha. Es de 3.900 metros sobre el nivel del mar. And remember, guys, que the names the lake not in Spanish.
Two.
The names the lake is in language Quechua. The first lake, the name is the Chinancocha. China in English is woman, Cocha is lake, woman lake. Yeah, this lake, the name is Orconcocha. Orco in English is man, Cocha is lake. Estas personas tienen que retornar al bus a no perjudicar a las demás personas que se
There's reflection of sky. Oo, inek de var. Gördün mü?
Buffalo.
encuentran adelante.
Yeah, buffalo.
Abi şey diyor, bu göllerin ismi Quechua dilinden diyor.
Dice, de la tarde el bus retorna a la ciudad de Huaraz.
Anlamı kadın ve erkek gölü.
Bu ikinci
İlki kadın, ikinci erkek.
En 3 minutos en
inek.
Efsane.
Okay, guys. Please, guys, the old group,
Even we don't go already beautiful.
Let's go back.
come back for the bus, yeah? Okay, guys, this place is for start trekking, the sands here.
Ve başlıyoruz. 3 saatin ilk 1 saati böyle düz nehir kenarındanmış. Abimiz anlattı. Sonraki 2 saat ölümmüş. Tepelere tepelere. Ve böyle araçlarıyla gelen küçük şeyler de var. Bir de böyle biz varız.
Okay, this is the way.
Fiyat performans açısından çok iyi.
Hasta luego, 3 and 15 here.
Okay, hasta luego.
So we can start.
Yeah, he gonna follow us because of sick people.
Ah, okay. Adam en son gelecekmiş. İlk biz başlıyoruz direkt.
Biz birinci.
Hava iyi, sıcak yani, güneşli, güzel. Başladık böyle bir saat buradan dümdüz yürüyeceğiz. Uf, buranın ücreti 10 dolar abi. Aslında 12 dolar falan. 45 soles. Yani 12 dolar falan yapıyor. Buraya kadar getiriyorlar bak, sabah 5'te uyandık, saat şu an 8 falan. 3 saat öyle geçti. Burada bırakıyorlar, bir rehber veriyorlar. Bu rehber arkamızdan gelecek, bir sıkıntı olursa şey yapsın diye. Bir de dönünce yine buraya geleceğiz aynı şekil. Bir 3 saatte geriye otobüsle bizi bırakacaklar. Bir de burada bekleyecekler. Bu kişi başı 12 dolar rehberle birlikte. Bir de buraya parka, yani buraya park diyorlar. Huascaran, what was the park of name? Huascaran, Huascaran.
Huasca, Huasca, galiba.
Huascaran Parkı diye geçiyor. Parka giriş ücreti de kişi başı 7 dolar. 7,5 dolar de. Yani toplam 20 dolara kapatıyorsun bu turu. Günübirlik sabahtan giriyorsun, akşamına dönüyorsun. Yemeğini falan kendin getiriyorsun. Gayet güzel böyle dağların arasından. Yükseklik şu an 4000. Şöyle tepelere doğru 4700'lere, 4800'lere çıkacağız. 69 gölünü göreceğiz. Ondan sonra aynı yoldan aşağı ineceğiz. Yani şu göller mükemmel gözüküyor. Heyon dedi ki 69 gölünü görsen ağlarsın dedi. O derece güzel dedi.
Bence Peru içinde en özel bölgesi burası. Ama ne kadar ünlü değil. I cannot understand why.
Ünlü değil evet. Yani kuzeyi burası Peru'nun. Genelde insanlar Lima'nın güneyine gidip oralarda dolaşıyor. Biz biraz daha direkt kuzeye atladık. Güzel ama görüyorsunuz And dağlarının, And sıra dağlarının ortalarındayız.
Even some people say burası da Patagonia'dan daha güzel diyor.
Patagonya'dan daha güzel diyorlarmış. Ancak yüksek işte, yükseklik sıkıntınız varsa bizim pek yok, alıştık. Sıkıntı yani 4000'de şu an ıh ıh. Heyon şeydi şimdi arkada bir sürü insan var. Onların dedi yarısı geri dönecek, çıkamayacaklar dedi göle kadar. Bakalım biz çıkarız ya. Çıkarız.
And these three people gonna be give up in our bus too.
Zaten kaç kişiydik? 15 kişi falan, 10-15 kişi. En az 3'ü gider diyor, döner diyor. Bakalım. Hadi devam.
Hadi başladık.
Bu arada Heyon how many years ago? 5?
Galiba artı. <laughs>
6 yıl önce gelmiş buralara. Bu yolu yürümüş. 69 gölüne çıkmış. Çok beğenmiş. Şimdi sıra bende işte. Birlikte benim için bir daha geliyor. 6 sene önce diyor ki burada yemek de dahildi diyor. Sabah akşam kahvaltı.
Evet.
Fiyat da daha uygundu diyor. Aa, yine iyi ya. Yani günübirlik bir aktivite yapıyorsun. 20 dolar iyi yani. Bir de o kadar dağların arasına getiriyorlar falan filan. Güzel. Bak şu soyulan ağaçlar garibime gitti ya. Yol üstünde de gördük. Bakar mısın ağaçlara?
Çok kırmızı değil mi?
Bu ağaçlar kırmızı ve soyuluyor böyle. Alayım şöyle. Geliyor yani. İlginç. Burada ağaçlar böyle. Yanmış.
Kırmızı, kırmızı.
You feel cold?
Biraz.
Nereye?
Evet. Sen?
No. İyiyiz be. Çok soğuk değil, iyi. Mesela bu yüksekliklere Ekvador'da çıkınca bu kadar soğuk oluyor mu? Güneş olunca olmuyor. Burası Ekvador'dan uzak. O yüzden bir tık daha soğuk gibi yani. Yüksekliğe oranla.
Aa, şurada. Çok güzel.
Dere dere. Buzlardan gelen su bak. Biletinizi gösterin falan diyor. Bizde bilet yok. Oğlum buraya tek gelsen girersin. Adam arabasını bile sokmuş. Baksana çadır kurmuş. Bak burada özel turlar da var. Girmişken tam girelim diyor. Ama mağaranın içine ateş falan yakıyor. Çok iyi.
Wow, here nice.
<laughs> Yeah.
<gasps> Çok güzel.
Çadırlarını falan kurmuşlar. Gölün kenarında uyuyorlar. Burada yazıyor zaten yükseklik falan. Dağları işaretlemişler. Pisco Dağı 5752. Bir iki tane de 6100. Huascaran Dağı var. Şu olabilir mi bilmiyorum. O 6700'lerde bir şey. En yüksek buradaki. Manzara Heidi'nin memleketi, yemin ediyorum süper. Çok güzel. Böyle işte turlar var, böyle 5 gün bir girdik mi çıkmayalım gibisinden. Çadırlı madırlı giriyorsun falan, böyle ilerliyorsun dağların arasından. Bizimki günübirlik. O 5 günlükler 200 dolar falan çünkü. Yani yemeklerini falan taşıyorlar. Eşekler size eşlik ediyor. Çadırlarınız falan hepsini onlar veriyor. Yani verilir mi? Kişi başı 40 dolar falan yapıyor işte 5 gün. Yani güzel bir aktivite aslında, verilebilir. Ya buraya 20 verdin, oraya 40 veriyorsun ama 5 gün yollardasın, hesap et.
Aslında bu bölgesi so many trekking var. Even there's 8 days, 8 gün trekking bile var.
Yani 8 günlük falan bile var, 10 günlük falan da var.
Yeah. If you can do every trekking in here, 3 hafta.
Fiyat artıyor. Biz bir tane düşünüyoruz da bakalım, belki bir sonraki video devam ederiz böyle.
Evet.
Bakacağız.
Bir de tur rehberi falan dedik de öyle darlamıyor sizi. Yani gelin şuradan bekleyin falan, öyle bir şey yok. Sadece arkada herhangi bir sıkıntıya karşı işte oksijen problemi falan ben dönüyorum dediğin zaman bildirmen gerekiyor yani eksik gedik var mı diye. O sebeple.
Ama bence oksijen problem yok.
Ya bizde yok şimdilik tabii, bilmiyoruz. 4700'e kadar çıkacağız, öğreniriz ileride. <laughs> Öyle yani, öyle darlamıyorlar. Yani rehber gibi değil. İlle böyle hani kenarda köşede bir şeyler anlatıyor arada ama denk gelince işte. Devam.
İnek görmek istiyorum. <laughs> Çok mutlu inek değil mi? Manzara da harika.
Mükemmel ya.
Burası dere çok temiz ama bu dere içinde balık yok. Neden? Çünkü glacier melted water is çok soğuk. Bu sebeple balık yok.
Mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Yani bakın. Bu arada birinci başladık, yine sonuncu olduk. İçliğimi çıkarttım, yaktı ya. Soğuk geliyordu işte, güneş çıkınca sıkıntı. Dökülüyorsun yavaş yavaş. Mont çıkarttım, bunu bile çıkarabilirim yani. Güneş yakıyor. Bak işaretler var. Göl 69. İsmi niye 69 bilmiyorum. 69'a falan benziyor diyeceğim. Gidiyoruz 5 kilometre. Haritada 5 saat yazıyor ama adam 3 saat dedi çıkış. Dönüşte 2 saat. Bitti gitti dedi. Bakalım. O yol üstünde vazgeçenler oluyor gördüğünüz gibi. Abimiz önümüzdeydi, döndü gidiyor. Büyük ihtimal oksijen. Şurada bir abi ölüyor.
Şimdi size erken tek kat.
Benim de kalbim güm güm ya. Bak bunları böyle turistik yapmışlar buraya. Boş bırakmışlar.
Oldu.
Yol üstü şelale. Müthiş ya. Waterfall. Manzara müthiş değil mi ya? 69 tepede diyor bakın. Oraya gidiyoruz. Yalnız ben bir kötü oldum ya. Oh, nefes alamıyorum. Vücut alışmadı herhalde bayağıdır. Ondan neyse konuşmayayım fazla. Devam. Ölmese iyi be. Göl oradaysa bir şey kalmadı ya. Sağdan sağdan tepeye. Az bir şey kalmış. Az bir şey dediğim 2,5 saat falan. Budur be.
Yere foto.
<laughs> Yanında fotoğraf ister misin diye millet. Süper ya. Bu dağın ismi bu arada Chacha Raju'ymuş. Yanında da Pisco var, bak şu Pisco. Oradan da şelale. Uf. Demin o fotoğraf çekilen yer manzara noktasıydı. Biz de çektik. Bir yarım saat sonra bir tane daha var. Orada çekeriz.
Evet, şu manzara harikası.
Harika, söylüyoruz ama.
Evet.
Bak 3 kilometre gelmişiz. Yok 2 gelmişiz pardon, 3 kalmış. 69 gölüne. Biraz şeyim ama mayhoş. Oksijen yetmiyor ya. O biraz sarhoş ediyor. Aşağı böyle gidesim var yani. Buzağı, yavru inek.
Burası da bir diğer manzara noktası. Şu arkadaki Pisco Dağı. Ve burada Pisco alkolü meşhur. Peru'nun milli alkolü Pisco diyorlar. Ve dağın ismi de Pisco var.
Türk rakı gibi.
Ne Türk rakı gibi.
Hadi su içeceğim.
Vücuda şeker lazım ya. 4500'lerde falanız. Son 300 metre falan kaldı.
Neyse.
Bayıldım bayılacağım. Arada gözüm kararıyor.
Sabah çok soğuk, bu sefer çok evet var ama şimdi çok sıcak.
Şimdi güneşli ve sıcak.
Evet.
En arkaya düşmüştük. Bayağı insan geçtik bak şunlar. Arkada bir sürü gelen var. Bir dinlenmeye hak ettik. Müthiş ya.
Mükemmel.
Bir de enerji şeyi barı. Teo'nun Kore'den getirdiği.
Kore'den geliyor. Ama Amerika. <laughs> Amerika, Korea and Peru. <laughs> Ve and now somek. <laughs>
<laughs> Güzel. Bu arada Heyon yemiyor. Niye yemiyor derseniz dişleri var hala. Sonra demeyin kıza vermiyorsun kendin yiyorsun.
Sonra ben yumurta yiyeceğim.
Aynen daha yemek var. Akşama doğru yumurtalı bir şeyler yiyecek. Daha tatlı falan da var. Bunlardan da var. Nasıl yakalıyorum böyle şeyleri ya? <laughs> Waterfall. Son 300 metre kaldı tepeye doğru. O da 1,5 saat falan yapıyor. Böyle devam. Mükemmel be. And dağları. Bayağıdır daha yoktu baydı ya. Kalbim ağzımdan çıkacak. Buzullara geldik yine. Konuşmayacağım. Manzara izledik. Ha, bir göl daha var.
We are in 2300.
Consuelo. Consuelo Gölü bura. 4300 metre.
Oh, Laguna is 1 hour.
4300. Bir saat kalmış şeye. 69'a. Hadi bakalım.
Şimdi soğuk.
Mükemmel değil mi ya? Bizim gittiğimiz göl daha bir mükemmel.
Harika.
Müthiş.
British ama Laguna 69 is more beautiful. Very nice.
Şu dağlardan bir çığ düşüyordur var ya. Üf. Üf kine üf. Ve şu anki yürüyüşümüz, tırmanışımız Himalayalarla eşdeğer aslında. Yine böyle 4500 ana kamplar falan 5000. Sadece dağa mesela bu 6000, 6700 falan. Himalayalar 8000. O farkı var. Ama yani ölçmedim ki ama.
Bak inek.
<laughs> Ölçmedikten sonra bir önemi yok. Bu inek kafası. Boynuzuyla kalmış. Şurada da inek kafası. Şey gördüm de arkada. İnek iskeleti. Kafatası. Bak nasıl?
Mükemmel ya. Çığ düşse buralara gelirim. Hadi bakalım. Gelebilir. <laughs> Çok iyi lan. Ya bura bataklık yalnız, aynen. Düştün mü çıkamazsın. Gölmüş kurumuş şurası. Bizim grup önden önden yardırıyor. Biraz düzlüğe geldik, bak burası iyi. Yine çıkacağız ama sanırım şu tepeleri falan aşacağız. Şuralarda falan biraz buz görmemiz lazım. Büyük ihtimal oralara gidiyoruz ya. Oy, devam. Son şey, son sert nokta. Zor nokta. Güneş ufukta şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. La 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 la. Sesimizi. <laughs> Çok iyi be. Şey de güzel aslında, yolu falan. Yani yükseklik sıkıntın yoksa güzel yolu var. Öyle çamurlu şey değil yani, güzel. Manzara da mükyo. Mikyo.
When you reach the 69 lake, you're gonna cry.
Göl 69'a varınca alacakmışım. Hemen öyle diyor. Duygusal bir şey çökecekmiş bana. Bakalım birlikte alacak mıyız? Heon'un eldiveni yoktu. Bana da küfür ediyor niye giymiyorum diye. Çorap taktı. <laughs> Tutuyor ama. Is it okay?
Yeah, it's güzel.
Yeah.
Aynen.
Aynen. Suyun temizliği. Buz ya, eriyen buzdan geliyor yani, tertemiz. İç yani, hiçbir şey yok.
Oh, çok çok temiz. Even you cannot understand their soup.
Çok çok temiz abi.
Taş gördün mü? Harika.
Devam. Son bir saat falan kaldı galiba. Kaburga buldum bak şimdi. Ölü inek falan bunlar ya. Ne yiyor ki bunlar oğlum? Kurt, çakal, ayı, mayı her şey vardır burada ha. Uçurum ya. Bayağı tepeye gideceğiz yalnız ha. Daha şuralardan beri.
This flower, it is open so beautiful.
Hadi be. Acayip bir baş ağrısı girdi ya. Oksijensizlikten var ya. Son böyle 40 dakika falan öldüm yani. Bitirelim de dönelim şunu hadi. Millet ölüyor lan. Zor ama biliyor musun? Zor yani. <laughs>
Harika daha zor.
Şeyi ayarladım. Her adımda nefes al, diğer adımda nefes ver. Yavaşlığımı ölçün bak. Fu, fu,
Yavaş yavaş.
fu, fu. Yükseldikçe daha da güzelleşiyor ya. Öldük be. Son 10 dakika. Ama nerede? Hızım şu ya. Vallahi bu. Çok güzel ama. Bak son 200 metre geldik. Bundan sonrası yukarı değil, rahat yavaş yavaş böyle tın tın tın. Mükemmel ya. Şurada bir şelale var. O dolduruyor gölü. Bak görüyor musun? Bu buzulların suyu hep. Of. Nasıldı derseniz yorucuydu. Aslında kondisyon yoktu ya. Bu dağlarda şöyle bir şey var. Eğer kaslı, iri vücudun varsa zayıf düşüyorsun. Ve o tescilli yani.
<laughs> Ben gördüm diye. Ya bilmiyorum, vücuda çok mu oksijen gerekiyor o zaman? Kaslar maslar bir şeyler. Ama zayıf kara kuru olunca yardırıyorsun yani. Zayıfken Guatemala'da falan akıyorduk. Şimdi çok zorlandım. Leon diyor gel kapatma ağlayacaksın diyor bakalım. Ve
Kararı kapama. Gel. Oh, ne kararı ya?
oha oha.
Oha.
Oha lan renge bak.
I said you. Most beautiful girl.
Oğlum rengi ne rengi lan, öyle bir su rengi görmedim ben hayatımda. Masmavi. Dağdaki mineraller falan dedi adam. Bu gölün renklerinden dolayı. Minerallerden dolayıymış yani.
I checked de aynı. Her türlü aynı. You want to cry?
Nah.
Don't cry.
Böyle bir renk yok ya. Bu nasıl bir renk? İlk defa ben böyle bir renk görüyorum. Göl rengi. Masmavi lan. Hani böyle resim dersinde masmavi kalemi alır çizersin ya defteri. Aynı o renk şu an. Çok ilginç. İşte mineral falan dediler, o sebeple böyleymiş. Birileri bağırıyor, çığ düşecek üstümüze. Neyse gidelim, yaklaşalım.
Burası çok yüksek. En altında yol da kolay değil. Bu sebeple if somebody come in here so hardly, they cry. But it's really worth to cry.
Yüzmek yasak. 4604'teyiz bu arada. Şöyle yapalım. 4604. Uf, rengi inanılmaz.
Oh, güneş pek bile istiyorsa.
Yaklaşalım. Aynı güneş olunca daha bir parlıyor. Güneş yoksa biraz daha koyu böyle.
Evet. Şurada güneş var.
Let's move.
Gördün mü?
Ya. Ay, insanlar burada gölü izliyor şu an. Yemek yiyor, biz de bir geçmişler yeriz. Mükemmel ya. İşte insanlar ağlıyormuş burada görünce gölü. Mutluluktan.
Oh, güneş geliyor, güneş geliyor.
Ha, güneş gelince daha bir parlıyor.
Evet. Daha da beyaz. Aa, daha gitti.
Oo.
Oh.
Burayı işte böyle geniş çekin diyorlar. Hem dağ hem göl. Şöyle bir manzara alın diyorlar yani. Telefon almıyor tabii bunu, GoPro alıyor. Müthiş ya. Mükemmel ama bak herkes çökmüş izliyor. Renk görüyor musun? Vay.
Harika.
Yok böyle bir renk be. Buradan daha bir güzel. Bu renk dediğim gibi ya. Resim defterindeki renk yani. Kızın üstü aynı renk. Ya işte buraya çıkmak için böyle kaç saat? Bir 5 saat harcıyorsunuz. 3 saat yukarı. 1 saat burada takılıyorsunuz. 2 saat aşağı. 6 saat. 3 saat araçla tırmanış. 2 saatte dönüş. 5-10 saatiniz gidiyor yani. Bu gölü besleyen de şu şelale ilerideki. Böyleydi işte. Güzeldi. Yalnız ne yüzülür ha.
Burada burası bunu varsa daha yok. Beyaz dağ da çok güzel. Ama bunu varsa daha yok. Güneşi yoksa göl denge o kadar güzel değil. Ama bugün her şey güzel. Dağ da güzel, göl de güzel. Biz çok şanslıyım ya.
<laughs>
Acıktık ya. Yumurtamızı soralım.
Güzel manzara varsa her yemek çok lezzetli.
Aynen. Manzaraya karşı. Yalnız üstümün kombini şeyle uyumu.
<laughs>
Gölle. Müthiş.
British. This kind of the mountain type is very famous in Patagonia. Ama Peru'da çok var.
Sandviç.
Yumurta sandviç.
Yumurta. Güzel manzara varsa en iyi giden şey yemek yemek.
<laughs>
Ve insanlar uyuyor lan. <laughs> Güneşi görünce mosmor olmuşlar bir de güneşin altında. Biz de öyle olacağız büyük ihtimal. Güneş krem sürelim ama.
Çünkü sabah 5 başlıyor.
Aynen, herkes 4'te falan uyandı yani, bekledi. Geldiler burada yürüdüler. Daha yeni oturduk yani ilk defa böyle. Doğru düzgün. Millet ölüyor. Yani güneş çok güçlü şu an. Güneşten dolayı buzlar eriyor. Şuradaki tek şelale değil. Şuradaki taşlardan da akıyor yani, parlıyor. Şu bir kaya var. Herhalde en iyi fotoğraf çekilen yer burası. İnsanlar burada bir sıra yaptı. Bitti, biz sonuna şey yaptık. Nasıl? Masmavi üstümde uyumu. Mükemmel. Let's do 69.
<laughs> Hadi.
<laughs>
아, 우기야. <laughs> Nasıl? Harika değil mi?
Nasıl 69 Gölü?
Normalde burası da Lima'dan daha yüksek ama güney tarafında tur Lima'dan başladı. Bu sefer so many people burası gitmedim ama you should come to here.
Ya. Lima'ya giderseniz önce bir kuzeye uğrayın. Huaraz tarafına. Ondan sonra güneye gidersiniz. Çok güzel. Do you know why they call it 69 lakes? Like, you don't know. Leave it ironic.
Yeah, that's true.
<laughs>
Even tour guide didn't explain.
Ah, really? Yeah, nobody talk about it.
Yeah, kimse bilmiyor.
Yani kimse bilmiyor gördüğünüz gibi. Bu ne, her yerimde kıl tüy var ya. Böyle. Abiler de Şililiymiş. Neyce konuşuyorsun dediler de bana Türkçe dedim. Aa falan yapıyorlar. Böyle bunun niye 69 gölü olduğunu bilen yok. Şilili abilerle tanıştık. Onlar da şey diyor, burası Patagonya'ya çok benziyor diyor. Yani şu 3 tane olsaydı diyor bundan böyle. Patagonya'ydı diyor. Tabii biz daha gitmedik. Heyon gitmiş 5 sefer falan.
Burası da neredeyse de.
Está bien.
Burası da turist hep aynı da neredeyse aynı. Ama they say Chile is more better than here.
Really?
<laughs> Yeah.
Arigato.
Arigato yo.
She's Korean.
Coreana. Bu adam. Hola. Tengo una pregunta. ¿Por qué es laguna nombre es 69?
Por la codificación de lagunas. Cuando hicieron el conteo todas las lagunas, pusieron nombres. 1, 2, 3, 4, 5.
Aa.
Y esto se quedó con... No es por la posición, ¿eh?
<laughs>
Pose sexual no.
Pozisyonla alakalı değil diyor. <laughs> No.
Neyse öğrenmiş olduk. Her gölün böyle numarası varmış. 69, 70, 71, 72 diye.
They discovered this one is 69.
Bu da 69 işte.
That's why. Gracias.
Gracias.
Aslında bunu ilginç çünkü başta göl içinde Quechua adı var. Numero değil ama sadece bu. <laughs>
Doğru, diğer göllerin ismi Quechua ismiydi. Bu da 69, anlamadım yani. Burayı böyle o şekil mi keşfetmişler? <laughs> Ne yapmışlar bilmiyorum. Hani tip olarak 69'la alakası yok yani. Belki böyle tepeden bakınca falan öyle mi bir şey çıkıyor 69'a benziyor, onu da bilmiyorum. Neyse. Sadece gölün numarasıymış. Bak şu kırmızılı abi bizim rehber açıklama yaptı. Aynı zamanda bu göle gökyüzü gölü diyorlarmış renginden dolayı. Böyle. Ya bir de düşün, buraya gelirken bile 5 tane göl gördük yani. 5, 6, 7 hiç öyle yolundan geçmediğimiz yerler. İşte buraya da 69 düşmüş. 69'un hikayesi bu. Dönüş yolu daha net şu an. Görüyor musunuz? Aşağıda göller var. Onlar hep 65, 66 falan. Bak burada yerliler de çıkıyor. Bir sopa almış abim. Kestirmeye direkt atladı aslanım. Buenas. Estes.
Bu insanlar direkt böyle bakıyor.
Çocuğu eğitiyor ya. Bunlar Quechua konuşuyor. Quechua dili. İnka dili yani. Ama İspanyolca da biliyorlar. Yani bu bölgeye hakim olan insanlar İnkalılar. Quechua dilini konuşanlar. İspanyollar daha çok böyle düşük rakımdalar. Lima'da falanlar yani. Orada İnkalıları şeye takan yok. Ama burada İspanyollar yapamaz yani bu iş. Bizim iniş hızımız var ya, kimse de yok be. Koştur koştur yemin ediyorum. Norveç'te falan da ben böyleydim. Hey onda uyumlu o konuda. Yardır diyorum, geliyorum peşine. Trolltunga'da falan. Çıkışımız yavaş. Dinlene dinlene. İnişimiz öf. Koştur koştur. Taşların üstüne atlıyorduk. Burada da aynı. Bu arada Ekvador And Dağları'nda ayak parmaklarım parçalanmıştı. Sebebi ayakkabıydı. Aslında ayakkabı değildi. Benim ahmaklığımdı. O üst kısmı artistik olsun diye bağlamamıştım. Geniş geniş giyiyordum. Giyip çıkarması kolay olsun diye. Ayağım içeride sürekli kayıyordu aşağı indikçe. Tırnaklar da uca vuruyordu. O yüzden paramparça olmuştu. Mosmordu yani. Bir ay geçmedi. Şimdi daha yeni yeni geçiyor. Bağladım. Hiç oralısı, buralı. <laughs> Bağladım hiç oralısın bile demiyor yani. Güzel. Yandık lan. Oğlum çok sıcak. Şu güneş öyle bir vuruyor ki. Güneş kremi falan vardı, sürdük. Uf.
Soğuk sıcak soğuk sıcak soğuk sıcak soğuk sıcak.
Şu an 12.30 falan sadece. Yok 1 falan. Güneşin tam şeyi yani. Vurma zamanı. Çok güzel. %40 falan bitti yolun. Dönüşteyiz. Burası da böyle. Aşağı inerken yorulmadım fark ettiniz. Yukarı çıkarken ölüyorum ya. Biraz kilo aldım ondan mı acaba? Göbeğim falan da çok yok aslında ama. Bilemedim. Ama fitiz yani, fitiz. Da iyiyiz iyiyiz. Da işte kaslı olmuyor abi diyorum ya. Kasması olunca daha çok yoruluyorsun. Değişik bir olayı var yani yüksek irtifanın. Çok ilginç ya, inekler alışmış. Yol veriyor baksana, kenara kaçtı direkt. Peşimizden gelecek mi? Yemin ediyorum alışmış hayvanlar. Bak geliyor. <laughs> İki ineğin arasındayız, bir tane daha var. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Vallahi durup durup Yol veriyorlar. Kovini desem çok şey yapma. <laughs> Kenarda bekliyorlar öyle geçmemizi. Son zorlu yollar ya. Şelalenin düştüğü irmağa gelince oradan yanından yanından dümdüz ilerliyorsun. Bak aşağıda insanlar var. Şuradan gidiyorlar böyle. Bir saatte öyle yürüyeceğiz. Şuradan da bir 10 dakika 15 dakika tamamdır. Bitti bu iş. Heyo'nun pandaları nasıl? Yeni dövmesi. Bunu <laughs> kız kardeşi, erkek kardeşi, bir de kendi.
Heyoni. Evet.
Üçü birlikte kollarının farklı bölgelerine yapmışlar. Yani biri içine yapmış, biri dışına yapmış falan.
Mincan da yaptım, Heyoni da yaptım, Panda da yaptım.
Üç kardeş panda yapmış.
Evet.
Abi öyle bir enerjim bitti ki. Çöktüm kaldım yemin ediyorum ya. Böyle kuru üzüm, fıstık falan vardı. Onları yiyek biraz enerji gelsin.
Tadı güzel mi? Tatlının meyve, kuru meyve. Enerji geliyor.
Son 10 dakika kaldı. Bitti be. Bu da bitti. Biz de bittik. Yani gördüğünüz gibi aynı otobüs bekliyor burada. Aynı şekil. Esperanza Travel. Bitti. 20 doların karşılığı buydu. Güzeldi. Abi akşam oldu, hava karardı be. Daha yeni geldik. Saat 7 şu an. Sabah 5'te çıktık, 7'de geldik akşam ve başım çatlıyor. Kaldığımız yer şurası, direkt girip duş alalım sonra çıkıp bir şeyler yeriz. Senin kamp. Burası da böyle kaldığımız yer. Dur kaçırdım, bekle. Burası kaldığımız yer. Ah şansa bak. Buenas. <laughs> Gracias. Şans abla kapıyı açtı. Neyse odaya çıkalım. Böyleydi. Odada başlayan videomuz. Odada bitti. Tek parça geldik. Umarım beğenmişsinizdir. 69 görünümlü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Duvarda örümcek var. Onu da kovayım. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.